Şimdi bana videolarımda şunu söylüyorlar. İşte devletin beğeniyorsun. Ben bu devlete yirmi beş yıl prim ödemişim. Emek vermişim. yedi bin dokuz yüz altmış iki gün prim ödemişim. En yüksek tabanda her ay param ödemişim. Şimdi <clears throat> devlet benden bunu aldı mı? Aldı değil mi? Maaş yattı. Otomatik çat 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 kesti. Peki <clears throat> sen alırken ben seni mağdur ettim mi? Etmedim. Sosyal Sigortalar Kurumu'nu mağdur ettim mi? Etmedim. Çünkü niye? Parayı benden otomatik olarak kesti. Her ay, her yıl fazla fazla benden aldın. Şimdi emekli olduk. Diyorum ki ben devletten hakkımı istiyorum. Adam diyor ki her ay hazır para alıyorsun. Ya arkadaşım, bu devlet benden bunu her ay kesti. Fazlasıyla kesti. Ben devleti mağdur etmediysem devlet de beni mağdur edemeyecek. Benim hakkımı vermek zorunda. Benim, ben kimseden sadaka istemiyorum. Devletten de sadaka istemiyorum ki hiçbir emekli de devletten sadaka istemiyor. Ve emekliler şunu diyor. Diyor ki biz emek verdik, bizden kestiniz. Sıra sizde, bizde. Biz isteyeceğiz, siz vereceksiniz. O yüzden emeklinin hakkını, hukukunu yemeyin. Bu insanlardan her ay kestiğiniz parayı şimdi insanlar sizden geri istiyor. Neden? Daha rahat yaşaması için. Bir emekli banka oturup simit mi yemek zorunda? Bir emekli günü bir simitle geçiriyor. Buna ben çok şahit oluyorum. Emekli günü simit yiyerek geçiriyor. <laughs> Diyorum ki ya şöyle bakıyorum. Mesela ben Rize'de yaşıyorum. Bakın Rize'de hayat şöyle. Emekli simit yiyor. Bir üst kademe e, günü çorbayla geçiriyor. Bir üst kademe yani genç nesil pirzolayla, antrikotla, dönerletmekle geçiriyor. Bakın emekli simit yiyor. Emeklinin bir tık altı yani daha emekli olmayan kesim çorbayla günü geçiriyor. Hepten genç olan toplumsa e, günü en lüks ve en rahat şekilde geçiriyor. Çünkü neden? Neden? Orasını siz daha iyi bilirsiniz ama şunu söylüyorum. Emekli sadaka istemiyor. Emekli kimseden borç istemiyor. Emekli sadece iyi yaşamak için verdiği yıllarının, çektiği ızdırapların ve ödediği primlerin parasını istiyor. O yüzden emeklinin hakkını yemeyin. Emekliye çıkartın parasını verin. Vallahi yirmi beş mi vereceksiniz, elli mi vereceksiniz ama emeklinin hakkını ödeyin.